Zor bir duygu geldiğinde çoğu zaman onu görmezden gelmeye, bastırmaya ya da hızla uzaklaştırmaya çalışırsın. Çünkü öfke, kaygı, kırgınlık ya da belirsizlik rahatsızlık verir ve bu durumda zihin kendini korumaya alır. Ancak bastırılan hiçbir duygu kaybolmaz. Sadece yer değiştirir. Bedenini, nefesini, ilişkilerini ve kararlarını sessizce etkiler. Bir süre sonra kendini tükenmiş, isteksiz ya da kontrolsüz tepkiler verirken bulabilirsin. Bu yüzden duyguları yönetmenin ilk adımı onları susturmak değil, ne anlatmak istediklerini duymaktır. Çünkü her duygu bir ihtiyaçla bağlantılıdır. Öfke sınırlarının ihlal edildiğini söyler. Kaygı güvende olup olmadığını sorgular. Kırgınlık değer görme ihtiyacının karşılanmadığını hatırlatır. Duyguyu dinlediğinde altında yatan ihtiyacı da görmeye başlarsın ve o an duygu artık düşman değil, bir rehber haline gelir. Bunun için ne yapabilirsin? İlk adım duyguyu adlandırmaktır. Kötü hissediyorum yerine kaygılıyım, kırgınım ya da kontrolümü kaybetmekten korkuyorum diyebilmek zihni sakinleştirir. İkinci adım bu duygunun bedendeki izini fark etmektir. Nefesim hızlanmış mı? Omuzlarım kasılmış mı? Midem düğümlenmiş mi? Beden duygunun her an net tercümanıdır. Üçüncü adım ise duygudan kaçmadan onunla birkaç saniye kalabilmektir. Bu kısa farkındalık bile duygunun seni yönetmesini engeller. Kontrol yeniden sana geçer. Duygular tamamen yok olmaz ama üzerindeki gücü azalır. Onları bastırmak yerine anlamayı seçtiğinde zihnin de bedenin de sakinleşir. Zor bir duygu geldiğinde kaçmak yerine adını koyman ve e, nefesine dönerek birkaç saniye onunla kalman çoğu zaman yeterli olacaktır.